Bak güzel ya. Bizim telefonla değil de şey var.
Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün Hasan'ın bungalov evde Karacahisar'dayız. İftarımızı burada yapacağız. Akşam da muhabbet, sohbet edip arkadaşlarla beraber tekrardan evimize döneceğiz. Şu an geldiğimiz saat itibariyle Hasan'ın mala bakma saati. Hasan yok. Biz geldik. Biraz sonra hazırlıklara başlayıp hayırlısıyla iftarımızı açacağız. Artık çayırlıklar iyice yeşermiş Hasan'ın ortamda. Çayırlıklar gördüğünüz gibi sümbüllerle bezenmiş bir şekilde görsel güzellik oluşturuyor. Evet. Ah. Manzara yahşi. Çayırlıklar hoş.
Abi oradan bir tabak daha gibi bir şey verebilir misiniz? Şu yıkadıklarımı koyayım diyeceğim de.
Çengelköy mü? Ha? Sanyurt. Çengelköy.
Çengelköy.
<laughs>
Çengelköy hıyarı bunlar. Gel.
Gel vatandaş gel.
Bunlar da benim bahçenin yeşil soğanları.
Yerli mahsul.
Yerli mahsulü.
Organik soğan.
Aynen.
Aa.
Bu bülbül nerede şakıyor tam olarak? Yakınımızda, dibimizde bu da.
Şu ağaçta olabilir.
Şu söğüdün içinde de.
Şurada bir yerde. Gerçekten çok yakın ha.
Yani dip dibeyiz de bunun yuvası var muhtemelen. <laughs> Ondan kaçmıyor bu. <laughs> Evet.
Kilosu 25 lira olan domatesten 4 adet.
<laughs>
Abi şuradan çok şey bu. 23 lira.
Abi bulaşık getiriyor diyor bana.
Kilosu 23 lira olan biberden 5-6 tane.
<laughs> Bulamadım oğlum, ne yapayım?
5-6 tane.
Bilmiyorum kaç tane var.
Yakında soğan ektiğin gibi Sayın Yurt, biber, domates, fasulye, her şeyi ekersin artık.
Herhalde bunu ekeceğiz artık böyle giderse.
<laughs>
Böyle dereden de yıkıyoruz.
Ekonomik kriz.
Tertemiz oluyor. Aa.
Közlenmiş biber, patlıcan, patatesimiz bekliyor sırada. Çayımız. Değil mi Mustafa Yurt?
Aynen.
Ateş sobada yanıyor. Orada da ocakbaşı hazır. Biraz sonra tavuk.
Oo.
Şefimiz
Nasıl şef ya?
Kellerin Hüseyin.
Ya.
Yukarıdan yaşlı gözüküyor. <laughs>
Hani patlıcanları ben soymadım mı?
Ben görmedim.
Elim yana yana. Gel dedim sana.
İzleyenler de görmedi. Bak adam tık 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 tık.
Tereyağını getireyim mi?
Antalya'yı, Manavgat'ı fethetti geldi. Burada da çalışmaya devam ediyor. Hüseyin Dumru.
Tereyağı nerede?
Emekçi kardeşimiz.
Sesini duymuyor musun?
Heh, tereyağını.
Arılarda durum nasıl Hüseyin?
Şükür güzel.
Güzel mi? Göçüreceğim bu tarafa.
Az kaldı inşallah. Sıla hasretlerine son vereceğim.
<laughs> Yayla havası mı alacaklar yoksa dalamaz sonra mı yayla?
Önce Bozkır'ı alacaklar.
Bozkır.
İnşallah.
Tavuklar daha bekliyor. Görüntüden de anlaşıldığı üzere iftar olalı 15 dakika oldu. <laughs> Biz daha bekliyoruz. Aa, o duman üstünde. Şey ne oluyor bu şimdi? Tereyağı.
Ne bileyim vallahi yemek işte ya. Yiyin kardeşim. <laughs> Vallahi adını bulacağım işte patlıcan.
Patlıcan tereyağı.
Baharat bulacaksınız arkadaşlar.
Biber.
Şurada şey var.
Tuz var.
Kekik varmış ya.
Ulan göremedim ben.
Bulamadım. Nerede gördün?
Lan kekik yok mu?
Sayın Yurt.
Ben şeyde görmüştüm ama. Şuradan.
Hasan daha gelmedi. Muhtemel evde iftar yaptı. <laughs> Biraz sonra gelecek. Bize güvenemedi.
Evet, kekiğimiz geliyor.
Hadi bakalım. Ay keki dikildi aşağı keki.
Çok attın, çok attın. Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Acı biber.
Tuz, acı biber bulamadık.
Pul biber yok mu? Hallerim yok lan.
Maalesef.
Böyledik.
Bir de kaşık bulursanız arkadaşlar.
<laughs> Kaşık yok ki.
Nasıl yok?
Çatal vardı. Çatalları yıkadık. Kaşık göremedik piyasada.
Yani közde olmuş. Şöyle. Onu şöyle kenara bir yere.
Tavuklarımız da pişerse inşallah karnımızı doyuracağız. Sarıoğlanlı Hacı dayımızın dediği gibi, Hacı amcamızın mutfağındaki gibi afiyet olsun. Ahlakım değil pek yemek paylaşmak ama çok acıktık galiba. <laughs> Gözümüz doysun. <laughs> İftarı da kaçırttık.
Ha, tahmin ettik yani aynı kişiyiz. Ha, düşünüyoruz şu anda hepimiz herhalde.
Evet. Allah'ım yarabbim.
Ne? Allah'ın esirgesin. Ama yorumları da yapıyorum, görüyorum yani. Hiç de boş koymuyorum.
Hacı boş koyma. Ya başka ne?
Evet. Video çekiyor.
Oğlum kelimi çekin ya.
Saçımız başımız var.
Hasan gel, ben gel.
Aynen benim kelle benimki daha kelle yani.
Bu fotoğraf çekiyorum abi.
Seninki hiç değilse düzgün.
Sobanın fotoğrafı.
Abi iftarı bir
Düzgün kel seninki.
Zaten Kamil emmi kordu.
saat geciktiren vatandaşlar en son yatsı zamanı rehavete
Ne?
Kamil emmi biliyor musun sen?
kapıldı. Gördüğünüz gibi.
Kamil emmi.
Çay içiyoruz.
He.
<laughs> Çay faslına yeni geçtik.
Bak bu ara kordu.
He.
Gece oldu.
Kamil mi kim?
Şu Detme komşu falan dikerdi rahmetli.
Erken ya daha 9:20.
Ne?
Detme komşu falan dikerdi.
Hasan'ın da şaftı kaymış.
Şey mi? Ben yoruldum bugün.
Davar mı yoldu, inşaat mı?
Şey pantolon, bol pantolon. Ha, nerede?
Hasan?
Derede mi? Sorkunda da vardı bir iki.
Duydukları yok. Muhabbet koyu, kapatalım.